Daha ben 65 yaşında daha böyle bir hükümet görmemişim.
Görünmüyor.
Kör siyaset.
Valla ben HDP'den başka hiçbir parti tanımıyorum.
Sadece partilerle de olmuyor bu iş. Halkın da değişmesi lazım.
Hangi kanaldır bu?
Legal TV, YouTube, Legal TV.
YouTube. Gerçekte yayınlayacaksın sen.
Yürekli olacak Kılıçdaroğlu, Meral Akşener yumruğunu vuracak.
Legal TV'den herkese merhaba. Ben Kurşun Şafak Akşit. Bugün halkımıza altılı masa hakkındaki düşüncelerini soracağız. Lütfen abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. Legal TV anlamlı bir yaşam yollarında sizlerle buluşuyor. İyi seyirler dileriz. Altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Altı masa inşallah güzel bir şey olur. Altısı da birlik beraberliğin içinde olur inşallah. Ümidimiz de odur ki bir tane milletvekillerimizi, bir tane her şeyimize. Bizim şu anda bir özgürümüz yok, bir demokrasimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Bugün emekli bir adam, bugün emekli olan bir insan aldığı askeri ücreti bile almıyor. Aldığı 4 milyar 600, 4 milyar 700. Peki bu insan nasıl geçimini sağlayabilir? Biz de istiyoruz ki yani onlar da altı masada güzel bir şekilde birlik beraberliğin içerisinde tamamen olsunlar yani. Bir hükümet kursunlar yani.
Yani bir umut var diyorsun.
Tabii tabii ümit var. İnşallah
Politikaları verimli midir sizce? Şu anki politikalar altı masa.
beğenmiyorum.
Yani o anlamda da beğenmiyorsunuz.
Hayır hayır hiç beğenmiyorum. Niye beğenmiyorum? Şimdi bak ki Atatürk bugün 100 yıllardan beri 107 yıldır Cumhuriyeti kurmuş. Daha ben 65 yaşındayım. Daha böyle bir hükümet görmemişim. Doğru mu yanlış mı? Neden diyesin? Yani bunlar üst kademeyi düşünen insanlardır. Üst kademeyi düşünen kişilerdir. Emekçilerin, gençlerin geleceğe düşünmüyorlar bunlar. Doğru dürüst mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde bir televizyon, bir herhangi bir şey tamam mı? Konuşturamıyorlar. Bizik, bizik, bizik. Siz ne yaptınız Türkiye'de 20 yıldan beri tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti sizin elinizdedir. Alt tabakayı ezdiniz, üst tabakayı da yediniz. Kaymağı yiyorsunuz, fakir fukara ekmeği bulamıyor. Doğru mu yanlış mı? Öyle yani. Ben gerçeğini söylüyorum. İnşallah kazanırlar yani.
Bu altı masa
Ya ışık var mı sence? Umut var mı?
var, ümit var. Türkiye'nin tek ümidi onlardır. Başka bir şey yok.
Altılı masa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Altılı masa. Vallahi bizim ikinci altılı masa
Şunu söyleyeyim CHP, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin aralarında bulunduğu altılı masanın politikalarını soruyoruz.
HDP'nin olmadığı masa boştur arkadaş. HDP olmadan bu iş yürümez.
ben diğer altı masa altılı masada iş yapıyorum. HDP.
Yani ışık yok mu diyorsun?
E, Görünmüyor. Yani bu e, kör,
Politikalarını beğenmiyor musun?
Görünmüyor
kör siyaset, karanlık siyaset.
Yine de aynı ezberde gidiyorlar onlar.
Sizce aralarında oluşturdukları birlik beraberlik bu yansımaz mı olumlu anlamda seçimlerde?
E, d- tabii ki daha e, yani AKP'ye göre tabii ben o altılı masayı iş yapıyorum yani.
Arkadaş konuşuyor işte.
Çok teşekkür ederim.
E, ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Vallahi hocam ben ne diyeyim? Allah hangisi hayır ederse yani ülke için Allah onu yapsın.
Çok zor durumdayız. Ben çalışıyorum, eşim çalışıyor. Üç tane çocuğum var, geçinemiyoruz. Tuzla Komando Okulu'nda eğitim çavuşu olarak askerlik yaptım. Ş- Kendimi şu anda Tuzla Komando Okulu'ndaki hayata geri dönmüş olarak görüyorum. Çünkü sürekli koşturma içerisindeyim. Aman bir gün işe gitmezsem aç kalırım. İkinci gün işe gitmezsem aç kalırım. Hikayesi sürekli. için politikada yeni, yeni yüzler istiyoruz ve e, özellikle seçim esnasında herkesi gerçek anlamda güzel bir şekilde düşünmeye, düşünmesine çağrıda bulunuyorum. Ben bilmiyorum yani oy kullanmayı düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Valla ben HDP'den başka hiçbir parti tanımıyorum.
Yani onun haricinde bir ışık görmüyorum diyorsun.
Yok, görmüyorum.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Politikalarını e,
Bir ışık var mı? Bir umut var mı gelecek için?
ben göremiyorum işte bu şartlarda. E, Birbirlerine uyumlu da değil. Özellikle mesela Akşener'in tavırları, izlediği politikaları hiç benimsemiyoruz. E, Sıkıntılı bir masa diye düşünüyorum. Bu şekil başarılı olabileceğini düşünmüyorum. E, Yani HDP'siz bir e, HDP'siz bir ortaklık düşünemiyoruz. E, Onun için böyle sıkıntılı görüyoruz. Yanlış politikalar.
Çok teşekkür ederiz. Nasıl kardeşim iyisin?
Sağ ol abi sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Bugün şöyle bir sorumuz var. Altılı masa hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Şimdi e, abi altılı masa deyince akla Türk solu ve Türk milliyetinin birleşimi geliyor. Altılı masanın içerisinde herhangi bir Kürt partisi yok. Ya da Kürt haklarını savunacak herhangi bir insanlar, insanlar yok. Altılı masa deyince benim aklıma sadece Türk hakları ve Türk solculuğunu savunan, Türkiye ekonomisini sadece Türkler üzerinden düşünen bir masa geliyor. O masanın bir ayağı eksik ve o ayağı da HDP. Değil 6 tane parti, 20 tane sol partisi birleşse bile HDP'nin olmadığı bir masa yani hiçbir şey yapamaz. Bu iktidarı düşürecek tek parti var. Şu an iki tarafında Cumhur İttifakı'nda, Millet İttifakı'nda ihtiyacın olduğu tek parti HDP'dir. Eğer HDP ile herhangi bir ittifak kurulmasa ne altılı masa ne de Cumhur İttifakı bu seçimde hiçbir şey yapamaz. Yine 2015'te olduğu gibi bir seçim daha yaparız. 2015 seçimi gibi iki seçim yaparız. Altılı masa denince yani Kürt haklarını savunan, Kürt ana dilini, Kürt bar- barışı çözümleyecek, ondan sonra Kürt haklarını savunacak bir parti lazım o altılı masa için. Eğer gerçekten kazanmak kazanmak istiyorlarsa Kürt haklarını savunacak insanların içinde yer alması lazım. Benim düşüncem bu altılı masa hakkında.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Çok sağ ol abi. Sağ olasın. Altılı masa hakkındaki düşüncelerin nelerdir abi?
He.
Politikalar.
Bence Cumhurbaşkanı ben olmalıyım ya. Aynen abi. Boş ya altılı masa.
Cevabım bu yani.
Tabii abi.
Teşekkür ederiz. Altılı masa hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. Buyurun.
Yani altılı masa hakkındaki düşüncelerimiz bir düşüncemiz yok çünkü bildiğiniz gibi yani onlar hiçbir şekilde Kürt Partisi'ni işine almıyorlar. E biz e, buranın seçmeni olarak da tuttuğumuz parti zaten belli olduğu için onlar sadece mesela İstanbul seçimlerinde kesinlikle yani oradaki o oy potansiyelini HDP'den aldılar. Şu anda da HDP'yi böyle bir masada istemediklerini dile getirdiler. Yani orada pek bir şeyimiz yok çünkü onların yani Bizi nasıl dışladığını herkes biliyor. O, o yüzden yani onlara karşı pek bir gelişi bize samimi gelmiyor yani. Hem e, ben sadece Kürt düşmanlığı olarak görüyorum. Zaten Amedspor olsun, ondan sonra doğudaki insana karşı tutumları belli. Onun için yani altılı masadan pek bir umudumuz yok bizim.
Ben abi Adanalıyım.
Bir genç <laughs> eyvallah. Şöyle söyleyeyim. e, bir genç olarak altılı masanın politikalarını nasıl buluyorsun?
Vallahi abi ben hiç siyaseti araştırmadığım için bilmiyorum.
Ve şöyle bir sorumuz var. Altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz? Altılı masanın po- politikaları.
Biz HDP'ye vere, HDP'ye vereceğiz.
Anladım. Peki altılı e, masa bir ışık veriyor mu?
Valla veriyor vermiyor biz bilmiyoruz. Biz HDP'çiyiz. Biz HDP vereceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Sen ne dersin abi?
Nasıl?
Altılı masa hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Ama ben onlar için hiçbir şey demiyorum.
Altılı masa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir abi?
Valla ben buralı değilim.
Evet abi.
Ben Muğla'lıyım.
Tamam.
Muğla merkezdenim yani ben. Gezmeye geldim.
Hepimiz bir halkız abi.
Tabii tabii. Hani buralı olarak sö- konuşmak istemiyorum sadece ama altılı masadan bir cacık çıkmaz ya. Ben onların e, birlik ve beraberliğine inanmıyorum.
Samimi gelmiyor mu?
Hiçbir şekilde gelmiyor. Onlardan hiçbir şey olmaz. Onların alsın topla hiçbir şey yap.
Yani diyorsun ki yine olan halka mı olur?
Her zaman halk olur. Yani bilmiyorum ama ben Muğla'da CHP genelde hep Muğla'yı bilirsiniz yani. CHP'nin tek duraklarından birisidir Muğla. Ben hiçbir şey yaptığını daha görmedim onların. O yüzden de hiçbir şekilde inanmam yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol abi.
Bir şey değil. İşten söyledim, gerçek söyledim, doğrusunu söyledim.
Evet evet evet. Ben de fark ettim.
Yine Allah var yukarıda hani şimdiki ben hükümetten memnunum açıkçası. Yani yaparsa yine bunlar yapar ya. İyi de doğruyu da bunlar yapar yine boş yanlışı da.
Yani diyorsun ki yine varsa mevcut iktidarda var.
Bence de iktidarda var.
Ee, altılı masada şu an bir samimiyet göremiyorum diyorsun.
Altılı masada gü- güven güven yok. Güven verici bir durum yok yani. Bence halk da böyle düşünüyor gibi geliyor bana. Mantığı bu.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Yani altılı masanın politikalarını nasıl buluyorsun?
Masayı bilmiyorum ki abi.
Şöyle söyleyeyim. Yani politikalarını nasıl buluyorsunuz?
Abi boştur abi. Doğru bulmuyorum.
Evet.
Boştur.
Yani bir e, ışık yok mu diyorsun?
Yok abi ışık mışık yok.
Yani nedendir mesela? Neden ışık yok? Yani ne yapıyorlar ya da yapmıyorlar da ışık yok.
Abi abi yapamıyorlar ki. Bir şey yap yaptıkları yok yani yapamıyorlar sıfır. Ben aynen öyle abi.
Yani bir genç olarak
Bir genç olarak benim düşüncem bu.
umut yok diyorsun altılı masada.
Yok abi umut yok aynen abi. Umut yok sıfır.
Hepsi de aynı abi. Farkı yok abi. Yani amaçları HDP'nin e, oylarını almak. Yani AK Parti, İYİ, CHP hepsi aynı abi. Farkı yok.
Biz HDP'liyiz valla abi.
Abi ölümüne HDP'liyiz.
Yani altılı masada bir ışık yok mu diyorsun?
Yok.
Yok abi.
HDP'de ışık var.
Varsa yok.
Neden yok abi mesela? Neden yok altılı
Abi bize yatırım yapmıyorlar doğu tarafına, Kürtler tarafına. İlgilenmiyorlar.
Bence haklı abi arkadaş. Yani batıya gitsen abi hastaneleri gör, özel Van'daki hastanelere baksan abi hiçbir şey yok abi umursamıyorlar insanları.
Abi şöyle bir sorumuz var. Altılı masa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yani tabii hükümetin anlattığı farklı, bizim duymak istediğimiz farklı altılı masa hakkında. Yani şu an hükümetin yaptıklarına yapamadıklarına karşı atılan her adım Biz olumlu yaklaşmaya çalışıyoruz. Ama tabii sonrasında ne olacak bilemiyoruz yani. Çünkü bugüne kadar muhalefet olsun, iktidar olsun söylediklerinde ne kadar haklı çıktılar, ne kadar bize yardımcı oldular bilemiyoruz yani. Biz hepsine şüpheyle yaklaşıyoruz, mecbur kalıyoruz buna.
Yani bir umut var mıdır, yok mudur?
Yani bir umut herkes için var Ee, ama e, altılı masa hakkında da öyle o kadar olumlu düşünemiyorum ne yazık ki. Çünkü hükümet yani e, muhalefet bu kadar güçlü olsaydı hükümet bu kadar baskın olmazdı diye düşünüyorum.
Şimdiden birbirlerine girdiler.
Benim fikrim
Nedendir abi? Niye birbirlerine girdiler? Bir birlik beraberlik yok mudur?
Birlik beraberlik yok işte olsaydı zaten sorun olmazdı.
Sizce sağlanabilir mi bu?
Bence şu an yok.
ben de sağlanabileceğini düşünmüyorum. Yani e,
Çok özür dilerim.
Sağ 20 yıldır sağlanmış olurdu zaten.
Bunun sebebi nedir?
20 yıldır sağlanmamasının sebebi budur işte. Hani birlik sağlanmış olsaydı zaten 20 yıldır başta olmazlar birlikte.
mesela niye bu kadar bekledi altılı masa? Bugüne kadar niye bu kadar beklediler? Altılı masadaki insanlar daha önce neden hükümetin başka kollarında çalışıyorlardı? Bunlara bağlılardı. Bunları sormak lazım. Ne değişti? Yani herkesin çok zora mı düşmesi lazım? Bundan sonra da böyle mi devam etmesi lazım? Yani insanlar zor duruma düşecek, aç kalacak, birileri intihar edecek, ölecek. Ondan sonra mı altılı masa birleşecek? Bu olmadan da ülkede bir hukuk olmalı. İnsanlar bu olmadan da haklarını arayabilmeliler.
Yani diyorsun ki isteyince olabiliyormuş.
Tabii illa birilerinin bizim tepemize binip bize bu kadar zorluk çektirmesine gerek olmadan onların bazı şeyleri çözmesi lazımdı bence. E biraz geç kaldılar ama hala da şüpheliyiz yani bundan. Yani umarım bizi yanıltırlar. Ben şu an hiç kimseye güvenmiyorum yani açıkçası. E, e, halkımızın eğitim seviyesine de çok güvenmiyorum. E, bu da çok önemli bence. Kimlerin e, e, tabii ki de çünkü mesela oy potansiyelleri belli.
Bu önemli bir etmen diyorsun.
Hangi eğitim seviyesindeki insanların hangi partilere oy verdikleri belli. E, hangi ön yargılı insanların hangi partilere oy verdikleri belli. Yani bunların da değişmesi lazım. Sadece partilerle de olmuyor bu iş. Halkın da değişmesi lazım. Zihnin değişmesi lazım yani özetle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ya siyasi bir görüşümüz yok. Yani ülkenin durumu zaten belli az çok. Rabbim en iyi siyasetçi bu millete hangisi yararacı- yararlı olacaksa onu bizim başımıza gelsin inşallah. Hani ben demiyorum mesela bu kötüdür, şu kötüdür herhangi bir ayrım yapmıyorum. Altılı masada diğeri olsun hangisi olursa olsun yeter ki bu milletin durumunu görebilecek bir birey lazım bize. Ülke hakkında en güzeli neyse biz vatandaş olarak onu istiyoruz.
Sen ne düşünüyorsun?
E, bu hangi kanaldır bu?
Legal TV, YouTube, Legal TV.
YouTube. Gerçekte yayınlayacaksın sen.
Yayınlayacağız.
He?
Yayınlayacağız. Çok teşekkür ederim.
Gel gel.
Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Gel. Ben sana şunu söylüyorum.
Buyurun.
Bir de makarnacılar benim sesimi duysun.
Buyurun efendim.
Bugüne kadar başım dik olarak gezdim. Hep öyle de olacağım. Bu saatten sonra diyorum. Bu saatten sonra AK Parti'ye oy verenler ya beyinsizdir ya akılsızdır. Başka bir şey de demiyorum. Ekonomi batmış, ülke batmış, memleket dolmuş Suriye Afganlar.
Birkaç yıl sonra 30 milyonu aşar, 40 milyonu aşar. Beyni olan, akıllı olan bu saatten sonra AK Parti'ye oy vermez. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kardeşlik çıkmasa aralarında iyi bir şeydir. Buna karşı bu kadar bu yükü, bu şeyi millet daha taşıyamıyor. Buna güzel bir şey yaparsa Türkiye'ye, Türkiye güzel bir memleket. İşte onu bunların bileceği iştir da. Nasıl olacak, ne yapacaklar, başka diyeceğim bir şey varsa söyle.
E şöyle mesela şu an altılı masanın politikalarını e, gelecek için, halk için olumlu buluyor musunuz?
Olumlu buluyorum ben şimdilik. Onlar sonu bozulmasak arada kardeşlik yapılmasa birbirine çok güzeldir halk için.
Bir ışık var diyorsunuz. Yani birlik beraberlik bozulmadığı sürece.
Ha işte birlik beraberlik olursa çok güzel olur vatandaş için. Oldu teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Vallahi hiçbir düşüncem yok onlarda çünkü onlarda da hiçbir umudumuz yok yani. Kesinlikle ben çiftçi olarak yani ben her sene 200 tona yakın şeker pancarı ekiyordum.
Peki neden abi?
Hani onları suçlamıyorum. Bizim devlet de hani ilk geldiği, iktidara geldiği zaman çok iyiydi. Ama ondan sonra bozuldu yani ülke genelinde de bozuldu. Yani dünya genelinde de ekonomi bozuldu. Ben 200 ton şeker pancarı ekiyordum. Şimdi bu sene 50 ton ektim. Bak geçen sene de 280 ton şeker pancar ben teslim ettim. Abi Bizim ben her işe bağlıyım. Ben Van Gevaşlıyım. Ben şeker pancarda bir torba gübre olmuş 600. Bir torba şeker şu anda olmuş 1300 TL. Bizim şeker pancar da yani yeni bu sene 1400 oldu. Direktör mazot şu derken hani hiçbir destek almadığımız için şeker pancarda hani ekmeği hiç düşünmüyoruz yani. Altılı masada da hiçbir düşüncemiz yok yani. Ben kendim ben hani benim oyum bellidir. Ben HDP'ye veririm. Özgürüm çünkü. Ben özgür bir insan. Ö- Madem özgür bir ülke olduğu için ben HDP'liyim. HDP'ye veririm oyumu. Ama ben öbür partilere de hani hiçbir şey demiyorum. Kötülemiyorum da onları da. Hani e,
E, şu anki gidişatı nasıl buluyorsunuz aslında?
vallahi Vallahi altılı masadan hiçbir beklentimiz yok.
Altılı masa.
Hani doğrusunu söyleyeyim. Çünkü onlar iktidara geldiği zaman hani ülke en az bir 10 sene daha geriye gider gene. Gene gider onlar çünkü borçlanmış ülke yani. Yani tüm ülkeler de borçlanmış şu anda. Hani bizim altılı masa da geldiği zaman ya benim değil hani benim yerim bellidir. Biz o masada olmadığımız için ben altılı masayı desteklemem yani.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Çok sağ olun. Siz ne dersiniz gençler? Altılı masa hakkında bir genç olarak.
Vanlıyız abi.
<laughs> Baş üstüne. Altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne
Politika, politika nasıl buluyorsunuz? CHP'nin ve İyi Parti'nin başta olduğu, Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin bulunduğu.
Ben kendim oyum HDP'liyim ben.
Niye? Çünkü HDP sevdiğim için HDP veriyorum ben. Çünkü her zaman yani şu anda ekonomi sıfır. Gerçekten. Emuka kısake.
Abi valla sana. Abi.
Abi bir genç olarak altılı masa ışık veriyor mu yani? Politikalarını nasıl buluyorsunuz?
Abi var ya Türk.
Gelecek için, halk için.
Abi parçalanmış Türkiye. Yok hiçbir şey yok.
Valla
Sizce aralarında gerçekten birlik bir beraberlik var mıdır?
Yok.
Altılı masa.
Yok abi yok.
Neden yok?
elimden gelirse ben yurt dışına kaçmayı düşünüyorum.
Abi Türk
Vallahi.
yurt dışı abi. Yoksa burada bir şey yok. Burada kaldığımız sürece batacağız.
Sen dedin ki birlik ve beraberlik yok. Neden yok altılı masa?
Abi herkes kendi şeyinin peşinde yani.
Bir uygulama çıkmış.
Hani bir şey yorumluyoruz yani bunun sebebini hani kendimiz bilsek daha sağlıklı olmaz mı? Ben sebebini soruyorum.
Abi vallahi sağ.
Tabii söylemek istersen.
Yok abi Allah razı olsun.
Peki çok teşekkür ederim. Masa hakkında ne düşünüyorsunuz? Politikaları nasıl buluyorsunuz?
Şimdi altılı masa hakkında ilk etapta bir güvence verdi halka. Fakat CHP lideriyle diğer liderler korkarak davranıyor. 6 milyon oy alan bir partiyi dışlayarak e, Türkiye genelinde 170 bin oy alan Demokrat Parti bile 6 milyon oy alan HDP'ye karşı bir tavır sergiliyor. Bu şekilde altılı masanın bu seçimi kazanacağına inan. İlk etapta biraz sempatiyle bakmıştık. Fakat Meral Akşener, Davutoğlu sıfır e, binde iki olan bir oy oranı olan parti 6 milyon oy alan partiyi dışlıyor. Bundan dolayı kınıyoruz yani. Yürekli olacak Kılıçdaroğlu, Meral Akşener yumruğunu vuracak. Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Adalet Bakanı dün çağrı yapıyordu HDP. Kendisi İmralı Dolma, Dol, Dolmabahçe Sarayı'nda toplantıları yaparak bizden oy talep edebiliyor. Ama söz konusu CHP olunca CHP dışlayarak, terörle beraber suçlayarak bizleri dışlıyor. Ben de altılı masayı kınıyorum. Yürekli olacaklar, cesaretli olacaklar. Hepimiz hep beraber bu saltanatı yıkacağız. Memleket kan ağlıyor. Eskiden ben lisedeyken Kırım kan ağlıyor kitabını okuyordum. Öğretmenlerim Kırım'ı anlatırken ben gözyaşlarını döküyorum. E bu süreçte bu iktidar döneminde Kırım kan ağlıyor kitabı çiğnelterek Kırım'ın Rusların eline geçmesini sağladı. Kürtler söz konusu olunca Altılı Masa, Davutoğlu, Kılıçdaroğlu, Meral Akşener. Meral Akşener'in geçmişini de biliyoruz. 92'leri biliyoruz. Asit huylarını biliyoruz. Ama nedense 6 milyon oy alan bir partiyi dışlamaktadır. Kınıyorum Kılıçdaroğlu da Meral Akşener. 170 bin oy alan Demokrat Partisi kalkıp HDP'ye, Kürtlere dil uzatabiliyor. Böyle bir sistemi tanımıyoruz. Gerçekten ben sosyal demokrat bir aileden gelmeyim. Hayatımda sağ partiye oy vermedim ama vicdan azabı çekmesek bunları en iyisi söylemeyeyim. Vicdanım gene el vermiyor. Bunların başında bu olmalıdır. Adam gibi yumruğunu masaya vuracaklar. Biz Kürtler de 6 milyon olmuş 12 milyon seçmen. Hep beraber bu saltanatı yıkacağız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Valla atılmaz ben onu bilmiyorum ya.
Bilmiyorsunuz altılı masa şöyle.
Ya bizim şu an tek isteğimiz ben buralı değilim. Şemdinli'de yaşıyorum. Hakkari'de.
Bizim Şemdinli'de tek isteğimiz sınır kapısının açılması. Biz bir tek bunu istiyoruz. Şemdinli'de bizim yapacak bir işimiz yok, çalışacak bir işimiz yok. Yani orada bir sınır kapısı açılırsa daha güzel olur, memnuniyet duyarız. Benim devletten tek istediğim şey bu.
Aslında bizim sormak istediğimiz de odur. Şöyledir. Şimdi altılı masa CHP ve İyi Parti'nin başta olduğu bir masadır. Onlar eğer başa gelirse sizin demin istediğinizi gerçekleştirebilirler mi? Bir ışık var mı mesela? Sadece Şemdinli değil, Türkiye'nin bütün bölgeleri için söylüyorum.
CHP'yi destekliyorum.
Bu anlamda. Sizce var mı? Yani yapabilirler mi? Halkın isteklerini
CHP yapar, eminim bundan. CHP yapar. Destekleyeceğim tek parti de CHP'dir şu an.
altılı masa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hiçbir şey değil. Düşüncem aslında kim kalksa kalksın Tayyip düşsün. Tayyip, Tayyip Türkiye'yi bitirdi. Ha benim gayem budur. Tayyip Türkiye ne yaptı? Hiç iyi bir şey yapmadı. Ben Tayyip'e de vermiyorum. Ben e, HDP'liyim. HDP vereceğim ama Tayyip'e de kimse vermez.
Peki altılı masanın politikaları nasıl buluyorsunuz?
Politika bilmem.
Ha şöyle söyleyeyim. E, halk için
Ama kim kalksa Tayyip'ten iyidir. Bunu ben sana diyorum kardeşim.
peki teşekkür ederiz. Hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Politikalarını.
İyi.
İyi abi tamam. Nasıl iyi abi mesela? Bunu nasıl örneklendirirsin?
Türkiye için iyi olursa herkes memnun olur. Şey çıkarırsa aday güzel olur.
Çıkarabilirler mi abi? Sence? Birlik beraberlik sağlanmış mıdır?
Çıkarlar inşallah çıkarırlar ya. Çıkarırlar çıkarırlar.
Yani sen inanıyorsun.
İnanıyorum inanıyorum.
Tabii inanıyoruz. Altı parti bir olsa çıkarır. İnşallah da çıkarır.
Olumlu mudur?
Ha.
Işık veriyor mu?
Girse ne olursa olsun. Kimin eline düşse düşsün. Sadece AKP gitsin.
Valla benim açımda olumlu değil. Niye olumlu der- dersen öncelikle HDP'leri dışlamış olmaları. Çünkü HDP Türkiye'nin e, bir siyasi partisi, legal bir parti. Artı o partinin de dışlanmış olması bence olumlu değil. Onlar hani milliyetçiliğe vuruyor. İşte HDP'yi biz alırsak e, Kürt sorunu Türkler, Türk milliyetçileri oy vermez diye. Ama orada yanlış yapıyorlar. HDP'yi dışlamaları kötü oldu. Ama bu olumlu e, bir yanı da şöyle eğer e, mevcut iktidarın gitmesi için HDP kendi ne le- lehine olan bir şeye olumlu bakar diye düşünüyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Düşünceleriniz nelerdir abi?
Altılı masa mı?
Evet abi politikalar olsun.
Yani İyi Parti HDP dışladığı müddetçe altılı masa hiçbir şey çıkmaz. Tek çözüm HDP'dir. HDP kilit partidir. HDP'nin olmadığı hiçbir şey kazanamaz. İster altılı masa olsun, isterse öbür taraf olsun. HDP'nin desteklemediği hiçbir aday kazanamaz.
Yani diyorsunuz ki HDP olmasa bir ışık görmüyor.
Hiçbir şekilde. Ya tek çözüm HDP. Kilit parti odur.
Peki öneriniz nedir mesela? Öneriniz ne olur altılı masaya?
Önerimiz yani bir halk olarak yani hepsinin birleşmesi şu AK Parti'nin düşürülmesi.
Ya bir halk olarak öneriniz. Halkın sesi olarak.
Halkın tek istediği budur. Ben bir HDP'li olarak şu anki tek istediğim AK Parti'nin düşmesi. İyi Parti kabul etmesi lazım. Zaten CHP alttan alttan destekliyor ama açık açık söylemesi lazım. Ben HDP ile birlikte ittifak kuruyorum. Bunu demediği müddetçe İyi Parti de bundan e, sonuç alamaz. AKP zaten ülkeyi almış, peşkeş çekmiş. Bildiğin şu an mafyayı mafya devrede gibi yönetiliyoruz.
Altılı masa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Valla benim hiçbir düşüncem yok. Teşekkür ederim.
Bilgin olmadığından dolayı mı yoksa konuşmak istemediğinden dolayı mı?
E, İlgilenmiyorum artık siyasetin olduğuna inanmıyorum.
İlgilenmiyorsun. Ha inancın olmadığı için.
Yok. Herkes yalan konuşuyor.
Anladım.
Onun için hiçbir beklentim yok.
Hani politikalarını da sağlıklı bulmadığınızdan dolayı.
Kesinlikle, kesinlikle. Hiçbirine güvencimiz yok. O yüzden dolayı kim ne varsa kuruyorsa kursun.
Ben sadece kısa bir soru soracağım. Sebebi nedir abi? Niye güvenmiyoruz?
Çünkü hiçbir tane doğru politikacı yok. Herkes kendi çıkarı için bir yalan konuşur, halkı kandırır, oyu kazanır. Ondan sonra mesele bundan ibarettir. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.